Önemli. Buyurun.
İngiltere kısmını biraz sonra biraz daha açarız ama bir son dakika açıklaması, Kremlin'den Ukrayna açıklaması şu anda ekranlarımıza da gelmiş durumda.
Tabii. Tabii.
Ee, Kremlin'den Putin, Batı'nın bu açıklamalarını dikkate almıyor açıklaması geldi. Batı'nın Ukrayna işgali için tarih vermesi de provokatif bir sonuç doğurur şeklinde bir açıklama var. Rusya savaş isteyecek son ülke açıklaması var Kremlin'den. Şimdi sıcağı sıcağına bu açıklamaları bir değerlendirelim isterseniz.
Tabii. Tabii ben şöyle okuyorum. Yani Rusya aslında kitlesel bir savaş istemiyor. İşte o yüzden diyorum Batı Ukrayna'ya geçmez. O yüzden Dnieper'in batısına geçmez diyorum. Bence Rusya şöyle alacağını aldı. Hem Ukrayna hem de Gürcistan'ın artık NATO üyesi olması çok açık söyleyeyim pek mümkün gözükmüyor. Çünkü NATO ihtilaflı bir alanı, topraklarının belli bir kısmı başka bir ülke tarafından işgal edilmiş bir ülkeyi içine doğal olarak kabul etmez. Çünkü kabul ettiği an, gerçi biliyorsunuz tek on bir Eylül'den sonra uygulandı ama NATO'nun kurucu antlaşması vardır. Washington Antlaşması'nın beşinci maddesi kolektif savunmayı içerir. Bir NATO üyesine yapılan saldırı bütün NATO üyelerine yapılan saldırı olarak kabul edilir. E, şimdi NATO'nun e, böyle bir çerçeveyi kabul edeceği NATO derken mesela düşün Almanya bunu kabul eder mi? Fransa bunu kabul eder mi? Oy birliği lazım. Yani bizim de işimize gelmez. Yani biz de bu anlamda Ukrayna ve Gürcistan dost ülkeler ama NATO üyesi olmaları demek bizim de çeşitli askeri hareketliklere doğal olarak, doğal olarak değil de hani NATO zirvesi toplandığı zaman üzerimize baskı olur mu olmaz mı o ayrı bir tartışmanın konusu. Ama başta Almanya, Fransa olmak üzere bu nedenlerden dolayı Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyeliği olmayacak. İki Ukrayna olacak ya da üç Ukrayna. Gürcistan'ın durumu da belli. Bence Rusya alacağını aldı. Yani Rusya'nın bu saatten sonra yeni bir adım atacağını düşünmüyorum ama Rusya ne yapıyor? Askeri anlamda gücünü gösteriyor. E bu anlamda bakıldığında, buyurun.
Peki tahmin etmek tahmin etmek çok zor değil ama bütün bu açıklamalardan sonra özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ısrarla tarih vermesi e, nasıl okumamız gerekiyor, nasıl karşılamamız gerekiyor?
Buyurun. Evet. Bu şöyle, bu safları sıklaştıralım demek. Yani Avrupa ülkelerini konsolide etmek için bundan iyi bir fırsat olamazdı. Çünkü Avrupa ülkeleri özellikle Soğuk Savaş'tan sonra en çok tartışılan konu NATO'nun varlığı ve NATO'nun yeni hedefleri nedir? Yani NATO'nun yeni hedeflerine baktığımız zaman aşırılıklarla mücadele, terörizmle mücadele gibi pek çok konu gündeme geliyor. Ama bakıldığında simetrik bir e, tehdit lazım. Dolayısıyla Rusya bu simetrik tehdit çerçevesinde, ki aslında Putin'in de biliyorsunuz çıkışları NATO belgelerini bizi tehdit kabul ediyorsunuz diyor. E, bu anlamda hatta Rusya daha da ileri giderek Bulgaristan ve Romanya'nın Karadeniz'deki gücünün azaltılmasını istedi. NATO tabii ki bunları kabul etmedi. Ama bu anlamda bakıldığında Rusya'nın ciddi anlamda endişe içerisinde olduğu çok açık bir şekilde ortada. Soğuk Savaş sonrası yani gerçekten enteresandır. Rusya ile NATO ortak konsey içerisinde toplantılar yapıyor. Yani bu anlamda daha farklı bir dünyanın, transatlantiğin daha bir şekilde kuvvetli hissedildiği bir dünyanın, e, hatta Fukuyama'nın söylediği gibi tarihin sonu denilen bir süreç ifade edilirken bugün e, işte Soğuk Savaş'a, hatta dünya savaşlarına benzer bir takım yakıştırmaların yapıldığını görüyoruz.
Dolayısıyla bu çerçevede bakıldığında bence özellikle bu işin köpürtülmesi Amerika Birleşik Devletleri açısından Avrupalı müttefiklerini daha sıkı bir şekilde kendi etrafında kenetlemesi olarak görüyorum.
Yani Münih zirvesinde de Münih zirvesinde de e, Ukrayna krizi için, Rusya-Ukrayna krizi için de yeni bir zirve adımlarının atılmasını da bu söylediklerinize bağlayabilir miyiz?
Bunu özellikle Buyurun. E tabii bir de Zelenski bakın ne kadar açık konuştu, artık kararınızı verin dedi. Dürüst müsünüz bu konuda dedi. Ve Zelenski enteresandır. Mesela iki bin sekizde Saakaşvili'nin düştüğü tuzağa düşmedi. Saakaşvili Batı'ya e, güvenerek Rusya'ya meydan okumuş. Tiflis'e bombalar yağmıştı. E, ancak Zelenski daha deyim yerindeyse debriyaj fren dengesinde gidiyor. Çünkü bir adım ilerisinde e, Rusya ile karşı karşıya olduğunu, Rus Silahlı Kuvvetleri ile karşı karşıya olduğunu görüyor. Bence Münih Konferansı'nın en önemli sonuçlarından biri budur. Bunun altını özellikle çizmek ve vurgulamak gerekir. E, Batı ama dediğim gibi pasif olarak gözükmekle beraber, Batı da Batı Ukrayna ile beraber, hani şöyle bir şey zor. Bu söylediğim e, gerçekleşmesi zor bir ihtimal, o da şudur. Yani işte Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden Batı taviz verecek, geriye kalan Ukrayna'yı NATO'ya alacak, bu olmaz. Yani bunu yaptığı zaman ülkelerin toprak bütünlüğünden feragat edebilecek bir çerçeveyi kabul etmiş olur. Bu hatta gerçekten yeni bir Yalta olur. Onun için kağıt üstünde biz tek bir Ukrayna göreceğiz. Ama maalesef e, uygulamada üç ayrı Ukrayna'yla ya da fiilen iki ayrı Ukrayna'yla karşı karşıya geleceğiz. Benim e, çektiğim e, çerçeve, fotoğrafın çerçevesi bu zeminde gözüküyor. İki taraf win-win midir, kazançlı mıdır diye düşünüldüğünde Amerika açısından bakıldığında batılı müttefikleriyle daha kenetlenmiştir, daha konsolide etmiştir etrafını. Rusya'da en azından Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyesi olmaması e, ya da işte Doğu Ukrayna'yı kontrol altına almak gibi bir çerçeveyle kendisini ortaya koymuştur. Büyük güçlerin kendi nüfuz paylaşımını, nüfuz rekabetini bu çerçevede kullanmak gerekir. Yoksa buradan hareketle yapılan çeşitli propagandalar zemininde bunun yepyeni bir soğuk savaş olduğu ya da yeni bir dünya savaşına işi yönelteceği konusu bence çok farklı yorumlar olarak görmek lazım. Ama tabii e, silah bir kere e, ya da kılıç bir kere kınından çıktığı zaman e, ne kadar kontrol edilebileceği de ciddi anlamda bir tartışma konusudur. Hani bunları söylemekle beraber e, bir ihtiyatlı iyimserlik ortaya koymaya çalışıyorum ama maalesef daha kötü seçenekler de her zaman gündeme gelebilir. Çünkü tekrar söylüyorum, silahla, askerle oyun olmaz. Bir anda bakarsınız çok farklı bir noktaya dönüşür. Ama realist zeminde bakıldığında şu anda üç ayrı Ukrayna gerçeği iki taraf açısından da sanki kabul edilmiş bir zımni mutabakatı.